Evet. Salondan başlayacağız ama oy fırına saçıldı. Aylin ablacığım yağ sökücü sıkmak istiyor.
Evet, önce mutfaklara yağ sökücü sıkacağım. Salonu temizleyene kadar oralar yumuşasın.
Yumuşasın diye. Peki o zaman süreyi başlatıyorum.
Tamam.
Tam 4 saatim var.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Haydi. 3, 2, 1.
2, 1.
Yağ sökücüleri alıyoruz. Tut Aylin abla. Haydi bakalım bismillah. Tamam mısın Aylin abla? Gidiyor muyuz?
Tamamdır Kadir Bey.
Üste de sıktın.
Sıktım sıktım.
Tamam hadi bakalım.
Mutfak yağ içinde, mutfağın her köşesine girmesi lazım. Çünkü içeride o kadar uğraşacak pek bir şey yok. Mutfağa vakit ayırsın bence, benim fikrim.
Hafta sonu nasıl geçti?
Vallahi bomba gibiydi. Misafirliğe gittik, geldik. Cumartesi günü misafirlikte geçince pazar günü hemen temizlik yaptım gelir gelmez. Bütün tüllerimi söktüm, yıkadım, sildim, süpürdüm ve alışverişe gittim. Ben hayatımda ilk defa marka bir kıyafet aldım.
Marka mı?
Evet.
İyi yapmışsın vallahi.
Ama bir daha asla almam. Asla.
Niye?
Bir kereydi, o da ölmeden bir tadına bakayım dedim.
Allah aşkına söylesene, ne aldın?
Eşofman takımı istedim. Dedim ki misafirliğe giderken, sadece misafirliğe giderken giymek için dedim şöyle şık bir şey olsun. Gittim, Kerem'le birlikte gittik.
Kardeşin Kerem.
Heh, ona da aldım, kendime de aldım.
Aynı marka mı aldınız?
Aynı marka. Ama yok böyle bir şey.
Ne oldu ki?
Sadece eşofmanın üstü 650 TL eşofmanın üstü. Dedim ki bir ay ev kirasını dedim millet getirip buna mı veriyor?
Sonra?
3 takım eşofmana sence kaç para verdim?
Üstü 650 ise altı da nereden baksan 400 vardır.
Bak nasıl biliyor.
En az 1000 lira.
Hay benim anlamadığım niye altı üstü altından daha pahalı?
Çünkü üstünün işçiliği daha fazla.
Fermuara mı para alıyorlar?
İyi de onun içinde astarı var, logosu var, cebi var, var oğlu var.
3 takım eşofmana.
Niye 3 takım aldın?
2 takım kendime aldım, bir takım da Kerem'e aldım.
Aldığın takımlar aynı mı?
Hayır. Biri açık gri, biri koyu gri, Kerem de siyah aldı altlı üstü. 3 takım eşofmana 2 milyar 250 TL verdim. Yüreğimin şurasına oturdu mu? Oturdu. Ama dedim ki dünya gözüyle bir kere göreyim. Hemen hastane grubuna attım. Dedim ki bugünün tarihini bir köşeye atın dedim. Kadir Ezildi ilk defa dedim bir marka kıyafet aldı ve para verdi. Sümeyra'nın bana attığı ses kaydı.
O kimdi?
Hastaneden arkadaşım olan. Vay gidi vay dedi, Eyüp Sultan'da dedi alt geçitten 20 liraya eşofman buldum diye sevinen Kadir Ezildi dedi. Bugün 650 TL vermiş dedi. Ama dedi hak ediyorsun dedi, az bile vermişsin, ben olsam daha çok verirdim dedi.
Doğru söylüyor.
Tabii hemen bana lafı tabii ki soktu sağ olsun.
Ama sen hala ucuza alışveriş yapıyorsun.
İçim serinlesin diye oradan çıktığım gibi hemen girdim ucuz mağazaya. 750 TL'ye 3 poşet doldurdum. İçim biraz ferahladı.
Biliyorum senin o mağazanı.
İsim veremiyorum.
Kadir'in ucuz ürün mağazası.
Hatta o marka olan mağazaya da girdim. Dedim bak 750 TL'ye 3 poşet doldurdum.
İyi yapmışsın. Kadir eşofmanını getirdin mi buraya?
650 milyonluk eşofmanı buraya mı getireyim?
Salonda koltukları
Bekliyorum özellikle çünkü çok kirliler.
Aylin abla.
Efendim Kadir Bey.
Hele bir anlat, nerelisin, kaç yaşındasın?
42 yaşındayım.
Maşallah.
İki çocuk annesiyim. Buraya nasıl geldim? Birdenbire karar verdim. Hiç aklımda yoktu.
Ne yaptın? Sabah kalktın dedim ben temizlik benim işime mi başvurayım?
Hayır, öğlen sizi izledim. Ondan sonra şansımı denedim. Normalde hani ben böyle kayıt mayıt yapmayı pek bilmem.
Kim yardım etti sana?
Hiç kimse, kendiliğimden.
Sen kesin yani seçilip gönderildin o zaman.
Aynen öyleyim.
Ben izlemeye gittiğimde temizlik yaparken kullandığı malzemelere bakacağım. Mesela suyuna.
Çok eskiden beri izliyorum sizi. İlk başladığından beri takip ediyorum.
Uzun zamandır takip ediyorsun. O 2 sezondur. 2 sezondur daha yeni mi başvurdun kız?
Aynen.
İnsan bu zamana kadar neredeydin?
O zamana kadar kocam vardı, göndermiyordu. Şimdi olmadığı için geldim.
Sen yarışmaya katılmak için adamı mı gönderdin?
Evet.
Git dedim ben Kadir'in yanına.
Eşi ya yarışma ya ben demiş. Aylin Hanım da yarışmayı seçmiş.
Yarışmayı seçtin.
Evet.
Kaç senelik evlisin Aylin abla?
23 senelik.
Kız az da değil. Niye hemen bitirdin 23 senede?
23 yıllık evliliği bitiren program.
Sus be, yuva yıkanın yuvası olmaz. Yuvamı yıkmıyoruz biz.
Aylin bana güçlü bir rakip gibi geliyor açıkçası. Merak ediyorum nasıl yapacak.
E hani daha bak anneanne falan olacaksın.
Sabrettik, sabrettik, sonunda pes ettik.
Yıldırdı mı seni?
Çok.
Aylin Hanım 23 yıl diyorsunuz. Dile kolay. Bu kadar yıllık evlilik öyle ha deyince bitirilmez. Nasıl karar verdiniz?
Bence ümidi kalmadı.
Çok sabrettim, sabrettim, sabrettim. Artık dedim yani sabır kalmadı.
Peki bu adam neyi var? Hani yani vuruyor kırıyor mu ya da ne bileyim geçimsiz mi, eve mi bakmıyor?
Eve bakmıyor.
Sorumsuz.
Sorumsuz.
Sen 23 yıl boyunca peki eve bakmayan adamla nasıl geçindin kız?
Dedik ki ha düzelir, ha düzelir, çocuklar var, ha düzelir, küçüktür.
Hep kendinden verdim, hep kendinden verdim.
Hep kendimden verdim, verdim. Şimdi dedim artık yok, kendimden vermeyeceğim, ben vereceğim artık.
Komple.
Komple.
Eşin çalışıyor muydu?
Serbest meslek.
Yarı oluyor, yarı olmuyor.
Aynen.
Sen çalışıyor muydun Aylin abla?
Ya ben çalışıyordum, şöyle çalışıyordum. Hani tanıdıkları ev temizliğine gidiyordum. Onun haricinde hani öyle bir çalışmışlığım yoktu.
Bir düzenli bir iş yok.
Yok, hayır, yok.
Gidip geliyorsun.
Aynen öyle gidip geliyordum.
Ama çoğunlukla bütün yük senin sırtında.
Aynen öyle.
Yani evlilik önemli bir şey tabii ki ama bir de senin bir ömrün var. O da önemli bir şey. Severek mi evlendin?
Yapacaksın. Evet. 19 yaşında evlendim.
Bir şey diyeceğim. Sen kendin mi istedin yoksa ailen de onay verdi mi?
Ben kendim istedim. Sanki dünya koca kıtlığına girmişti. <laughs> 19 yaşında ne evleniyorsun? Bekle 20-21 yaşında.
Ah felek zalim felek, kime ceket kime yelek, herkese kavun yedirdin, ah Aylin'e de kelek.
Zalim felek, kime çek, kime yelek. Herkese bana yedir deme kelek.
<laughs> Neyse, Allah bu saatten sonra karpuz yedirsin inşallah.
Amin.
O zaman cam silmeye devam ediyoruz.
Evet.
Hadi.
Önce salona girsin. Salonda camlardan başlayarak. Çünkü salon büyük birazcık diğer yerlere göre.
Aylin abla.
Efendim.
Hadi süremiz şimdi başladı, haberin olsun.
Biliyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Halıları süpürdünüz, sildiniz mi?
Evet, süpürdük. Diğer halı kirli olduğu için onu kaldırdık, yıkamaya gidecek. Diğerini süpürdük, sileceğiz.
Sadece bu camı mı yaptınız?
Evet.
Halılar kalktı, cam silindi bu yani.
Yerler süpürüldü.
Evet, yerler süpürüldü.
Yerler süpürülmüş gibi pek durmuyor ama.
Nasıl durmuyor?
Yani süpürülmüş gibi durmuyor.
Yani süpürmemesini beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedi.
Evet.
O zaman sizin gününüzde, sizin yerinizde görürüz.
Çerçevesini kremlediniz mi?
Evet, kremledim.
Önce camı mı sildiniz yoksa çerçeveyi mi?
Önce camı siliyorum, sonra çerçeveyi siliyorum.
Ha, ben olsam önce
Cama sürdüğüm bezi çerçeveye silemem.
Ama ilk önce çerçevenin kremlenmesi lazım değil mi?
çerçeve. Sanki altı.
Ama diyor ki kremledim zaten. Kız kalk ayağa kalk.
Hayır hayır. İlk önce camı sildim sonra çerçeveyi şey yaptım dedi.
Hayır. Çerçeve kremlendi, sildim, kabasını aldım.
Ama Hı.
Ondan sonra camı sildim, kalanlarını şimdi temizliyorum.
Anladım. Peki tek bir suyla mı sildiniz camı?
Şu anda bitti yani, değişecek.
Tek tek kovayla mı şey yaptınız?
Nasıl tek kovayla mı?
Yani bununla kremleyip bununla mı camlarını sildiniz? Tek daha hiç su değiştirmediniz mi?
Hayır, değiştirmedim. Çünkü kremledim.
Ama tamam, kremlediğiniz suyla camlar silinmezken leke bırakır ya, o yüzden.
Hayır, leke bırakmaz. Var mı leke, görüyor musunuz?
Camlarda lekeler var zaten.
Ama ben size diyorum ki bu camın iç kısmındaki leke.
Bak şurada da var. Bakın bak bak burada da var, o köşede de var.
Tamam, onları deminden beri siliyorum.
Ya çünkü kremin izi kalır. Ne kadar silerseniz silin. Çünkü çerçeve kremlendiği için camlar kremle silinmez.
Cam takılırken içinde buhar kalıyor. Takan kişi o buharın izi o.
Yok ama bak şuradan bakarsanız görürsünüz, bu buhar değil.
Deminden beri siliyorum.
Bak tam köşede. O köşede, o köşede.
Aylin Hanım, rakibiniz yaptığınız işi beğenmedi.
Yani göreceğiz, sizin gününüzde göreceğiz.
Göreceğiz.
Gerçekten göreceğiz.
Fatmacığım sen lekeyi gördün mü?
Gördüm.
Gördüm. Peki finalde de o lekeyi göstersin eğer hala duruyorsa.
Tamam.
Bir silersin bakalım leke miymiş camda buhar mıymış?
Tamam.
Peki tamam. Bir bırakın ilk gün bakalım bir yapsın temizliğini bir Aylin Hanım.
Tamam.
Peki güle güle güle
Tamam, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.